Allah, tarih boyunca kavimleri gönderdiği peygamberlerle doğru yola davet etmiştir. Bu kutlu insanların hepsinin de amaçları aynıdır. Tüm insanları Allah'a inanmaya ve yalnızca O'na kulluk etmeye çağırmak. Peygamberler insanlara hak dini tebliğ etmişler ve toplumlar için örnek bir model olmuşlardır. Bu nedenle Allah'ın seçkin kulları olan peygamberlerin üstün kişilikleri, güzel ahlak özellikleri ve olaylar karşısında gösterdikleri tepkiler müminler için son derece güzel örneklerdir. Bu mübarek insanlardan ikisi de Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut'tur. Allah Kur'an'da bu mübarek peygamberler hakkında şöyle buyurur. İbrahim ve onunla birlikte olanlarda size güzel bir örnek vardır. Lut'a da bir hüküm ve ilim verdik ve onu çirkin işler yapmakta olan şehirden kurtardık. Şüphesiz onlar bozulmaya uğrayan kötü bir kavimdi. Onu rahmetimize soktuk. Çünkü o salihlerdendi.
Tarihi kaynaklara göre Hz. İbrahim, Orta Doğu'da Mezopotamya bölgesinde yaşamıştır. Kur'an'da da Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'yi inşa ettiği bildirilir. Ki bu bilgi de Hazreti İbrahim'in yaşadığı coğrafyanın Orta Doğu olduğunun bir göstergesidir. Hazreti İbrahim'in döneminde Orta Doğu'daki kavimlerin neredeyse hepsi putperest inançlara sahipti. Ya kendi elleriyle yaptıkları heykellere ya da güneş, ay gibi gök cisimlerine tapıyorlardı. Nitekim tarihi ve arkeolojik bulgularda bu bölgenin putperest diyarı olduğunu kanıtlamaktadır. Bölgede yapılan arkeolojik kazılarda taştan ve kilden yapılan ve put olarak kullanılan pek çok heykel kalıntısı ortaya çıkmıştır. Ayrıca bu kazılardan birinde Zigurat adı verilen tapınaklara ait kalıntılar bulunmuştur. Bu tapınakların yapılış amaçlarının güneş ve aya tapınmak olduğu da tarihi belgelerle kanıtlanmıştır. Hazreti İbrahim'in kavmi de bu büyük sapkınlığın içindeydi. Elleriyle heykeller yapıyorlar, sonra da akılsızca onlara tapıyorlardı. Kendilerince onlara dua ediyor ve hiçbir karşılık alamayacakları açık olmasına rağmen onlardan yardım diliyorlardı. Hatta bu cansız tahta ve taş parçalarından korkuyor, cahilce onlardan medet umuyorlardı. Allah böyle bir kavmin içinde büyüyen Hazreti İbrahim'e, her şeyin yaratıcısının kendisi olduğunu vahyetti, putperestlerin ise büyük bir sapkınlık içinde olduklarını bildirdi. Ve Hazreti İbrahim'e kendisinin göklerdeki ve yerdeki hakimiyetinin delillerini gösterdi. Böylece İbrahim'e kesin bilgiyle inananlardan olması için göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk.
Hz. İbrahim, Rabbimizin kendisine vahyettiği gibi şirk içindeki bu topluluğa Allah'ın varlığını anlattı, onları Allah'ın tek ilah olduğuna iman etmeye davet etti. Fakat kavmindeki insanlar Hazreti İbrahim'in anlattığı gerçekleri kesinlikle reddediyorlardı. Çünkü atalarının dinine uymak gibi sözde bir gerekçeye sığınmışlardı. Oysa atalarının batıl dinlerine uymalarının onlara hiçbir fayda sağlayamayacağı, tam tersine büyük belalara sürükleyebileceği açık bir gerçektir. Bilgisizce atalarının batıl dinlerine uyanların durumunu Allah, Kur'an'da şöyle haber vermiştir. Ne zaman onlara Allah'ın indirdiklerine uyun denilse, onlar hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız derler. Peki ya atalarının aklı bir şeye ermez ve doğru yolu da bulamamış idiyseler? Allah, Hazreti İbrahim'i bir denemeden geçirmiştir. Daha sonra kendisine son derece itaatli davranan Hazreti İbrahim'i peygamberlik makamıyla müjdelemiş ve onu genç yaşlarda elçilikle şereflendirmiştir. Bu gerçek, Kur'an'daki ayetlerde şöyle haber verilir. Hani Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle denemişti, o da istenenleri tam olarak yerine getirmişti. O zaman Allah İbrahim'e, seni şüphesiz insanlara imam kılacağım dedi. İbrahim, ya soyumdan olanlar deyince, Allah, zalimler benim ahdime erişemez dedi. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın Hazreti İbrahim ve soyuna kitap ve hikmet verdiği ise şöyle haber verilir. Yoksa onlar Allah'ın kendi fazlından insanlara verdiklerini mi kıskanıyorlar? Doğrusu biz İbrahim ailesine kitabı ve hikmeti verdik. Onlara büyük bir mülk de verdik. Allah Hazreti Musa'ya Tevrat'ın vahyinden daha önce Hazreti İbrahim'e sayfalar indirmiştir. Bunu haber veren ayetlerde şöyle buyrulur.
Ahiretse daha hayırlı ve daha süreklidir. Şüphesiz bu önceki sayfalarda vardır. İbrahim'in ve Musa'nın sayfalarında. Tarih boyunca